Bu arada bu arada ben sana söylüyorum bak Burak görecek yani.
Of of. on beş dakikada bir tane pozisyona giriyoruz.
Yani olmaz.
O da faul abi. Burak'a bak bak bak.
Olmaz Burak. Olmaz.
Aa, kır, kırmızı kart.
İrfan sen de yapamazsın. Yani nedir abi?
Kart.
Niye kavga ediyoruz biz ya?
Şimdi, şimdi Aydın, bu, bu kavga, bu kavga çaresizliktir.
Bu mudur yani?
Yani hiçbir şey, hiçbir şey yapamıyorsun ve e, maalesef
Aynen. Yazık.
Ha niye kavga ediyoruz abi? Ya manyak mıyız biz? Son dakika top oynayacağımız yere kavga ediyoruz ya.
zamanımız, heh, heh, bravo Aydın.
Ya bu kadar, ya çok özür dilerim ama yani bu kadar aptalca bir tavır olur mu ya?
Zamanımız o kadar kıymetli. Doğru.
Bu kadar aptalca bir iş yapılır mı ya?
Ya adamların yalnız adamların e, dört numarasını gördün mü e, şeyle Burak'la olan e, diyaloğu?
Yazık.
O kadar sa- o kadar sakin ki oyuncu.
Ya orayı göremedim de bak Burak Burak bağırıyor zaten bak.
Evet evet evet.
Olabilir ya, alamıyorsan adamlarla niye kavga ediyorsun abi ya?
Bağırıyor. Çok sakinler yani.
Bak abi görüyor musun? Süre uzadı da uzadı.
Hatalı insan sinirli e, olur Aydın. Yani bir şey yapamayan sinirli olur, agresif olur.
Ya abi şu anda konumuz bu değil yalnız. Yani konumuz şu anda yedik abi.
Tabii tabii sen şu an mesela iki dakikayı yedin yani. Tabii iki dakikayı yedin.
Konumuz bu değil. Burak
Yedin evet.
Yazık.
şimdi burada faul yaptın adama.
Yazık. Bizim gole ihtiyacımız
Tamam.
E ne oldu şimdi?
var.
Adamın çünkü önce bir yüzüne vurdun.
Bizim gole ihtiyacımız var. Ne var abi burada da ya? Ne var ya? Ayıp ama ya. Burada ne var abi? Herifin delirmeli yani, yapmayın ya. Ne yapmış Burak buna ya? Ne yapmış abi? Herif ölmüş gibi yatıyor ya. Şuraya bak.
Abi neyse sen niye onu yapıyorsun abi?
Ya normal ya Emre abi ya.
Adamın çenesine tokat niye atıyorsun abi?
Hayır hayır şey.
Sen de olsan sen de yatarsın yani.
Ama Burak'ı ittirmişler.
Ya bak e, e,
Baksana abi.
Abi
Ya görmüyor musunuz
e, tamam e, bıraktı.
öncesinde öncesinde Burak gidiyor herifin çenesine tokat atıyor.
pozisyonları ya?
Ya bırak abi. Bak bunlara gerek yok abi.
Ya ne tokadı ya? Bırakın Allah'ını severseniz ya.
Bak akıllı adam bunu yapmayacak. Ha dört dakika gitti abi.
Doğru. Aydın'la Aydın'la aynı fikirde. Hiç hiç hiç.
Yapmayın abi. dört dakikanın iki dakikası gitti.
Gole ihtiyacım var. İki dakikayı konuşarak harcadım bak. Burada münakaşayla harcadın iki dakikayı.
Gitti abi. Ya bu kadar aptallık olur mu ya?
Doğru. Bak susluyor adam hala ya Burak.
Orada Burak
Susluyor ya.
Adama gitti bak ne yaptı biliyor musun? Böyle kalk lan deyip böyle abi ensesine tokat atarsın ya. Ensesine de çenesine vuruyor. Adamın da arkadaşı sen ne yapıyorsun lan diyor.
Yani bizim tempoya ihtiyacımız varken sen oyunu da soğuttun.
harbiden iki dakika gitti değil mi ya? İki dakika gitmiş.
Bir de üzerine iki dakikayı kaybettirdin yani. Yani biraz biraz düşünerek bir, bir şey yapın ya. Yani
Bu mu şimdi yani? Bu, bu mudur olay?
Kavgayı seviyoruz abi millet olarak ya.
Abi bir gole ihtiyacımız var.
Türk olarak.
Bak bir gole ihtiyacımız var bizim.
Ya ne golü Aydın, maç bitmiş sen halen gol diyorsun ya.
Abi olur.
Ne golü ya? Nerede, neye atacağız?
Bak doksan artı dörtte de atarsın.
Neye olacak?
Olur.
Abi böyle görüntüde olmaz. Olmaz. Bu görüntüde olmaz o gol.
Abi şansa olur. Bir de adamlar penaltı kaçırdı bu arada.
Golü yersin, golü atamazsın.
Onu da söyleyelim yani. Al abi iki mi geldi?
Golü yersin, golü atamazsın Aydın.
Of yo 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 yo.
Şuraya bak. beşe iki geliyor adamlara bak.
Bir de korner aldılar şimdi Wilson'la. Bu arada çok iyi pozisyondu yani.
Buyur abi. Bir dakikada kornerde yiyecekler.
Nasıl kontraya gelmişler gördün mü? beşe üç yakaladılar bizi.
Evet evet çok iyi çok iyi geliyorlar.
beşe üç.
Ya normal abi, bu dakikadan sonra artık zaten cümbür cemaat gidiyorsun, eksi şeyin olacak.
Tamam da beş kişiyle beş kişiyle atağa çıkıyor adam ha. İbrahim Yavuz öyle deme. İki tane adamla üç tane adam da yaparsın.
Tabii tabii yok o, o da tabii onların onların bizden fizik olarak ne kadar iyi durumda olduklarını gösterir.
Beş tane adam da yapıyor adam. Hayır, onların da averaja ihtiyacı var. Averaja ihtiyacı var. Her gol önemli, değerli abi. Averaj çok önemli bu işte.
Niye averaja ihtiyacı olsun? Ha şey bizle oynayacak İsviçre.
Abi tabii canım, bizle oynayacak.
Tabii doğru doğru. Onlar kazanır diye düşünüyor.
Herifin averajı. Tabii tabii tabii.
Doğru. dört dört puan işini görmez. Yani ama İtalya İtalya son maç e, yani garantilerse ister istemez e, oynatmadığı oyunculara şans verecek.
Herifin averaja ihtiyacı var. Sa
O yüzden o da Galler için avantaj olabilir. Yani bir puan daha oradan alabilir yani.